Gerdaniye olan ilahinin solfeji. Sol, fa, sol, mi, mi, re, sol, fa, sol, mi, mi, re. O ikinci mi neydi? Hani bir vuruş mi yapıyordum. Noktası olan yarım vuruş mi ile re'yi ayrıyeten yapıyordum. Sol, fa, sol, mi, mi, re, re, do, mi, re, re, es. Alt satır. Sol, fa, sol, mi, mi, re, sol, fa, sol, mi, mi, re. Bu sefer üçüncüde bir farklılık var bak. La'ya geliyor. La, la, mi, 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 re, re, do, mi, re, re, es. Üçüncü satır. Do, si, do, re, re kaç vuruşluk? İki vuruşluk. Mi, re, do, si, la, la, sol. Do, si, do, re, si, si, la dedim. Birinci dolabı yapıp satır başına dönüyorum. La, sol, mi, re, re, es. Döndüm. Do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol. Do, si, do, re, si, si, la dedim. Biri yapmadan atlıyorum ikinci dolabı. La, sol, si, la, la, es. Tamam.